Yine Ömer radıyallahu anh'ın meşhur olan sözlerinden bir tanesinde de der ki, bir kişinin görüşü tek bir ip misalidir. İki kişinin görüşü yan yana konulan iki ip misali gibidir. Üç kişinin görüşü ise yan yana koyulan ve kopmak bilmeyen bir ip misali gibidir. Ve gerçekten de Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın bu sözü böyle duvarlara asılması, hani bir söz duvara asacaksak, hani hatırlamak için, ondan faydalanmak için böyle asılması gereken sözlerden bir tanesi. Zira görüşler birleştikçe kuvvetlenir. Ve münferit olarak alınan her karar kopma ihtimali yüksek olan bir ip gibidir. Her görüş birleştikçe güçlenir, kuvvetlenir ve tek başına alınan kararlar, yani kopma ihtimali çok yüksek olan bir ip gibidir. Bu sebeple işlerimizi istişare ederken bir kişiye istişare etmekle yetinmeyelim Müslümanlar. Mesela bir iş mi yapacaksın? Telefon işi yapacaksın, otogaleri işi yapacaksın. Müslümanların içerisinde yaygın olduğu için aklıma bunlar geliyor. Yoksa teşvik ettiğimden dolayı değil. Sen kime gideceksin? Bu işi yapan kişiye gideceksin. Biriyle istişare mi ettin? Biriyle daha yap. Başka biriyle daha yap. E çünkü niye? Akıl akıldan üstündür. Herkesin kendine göre farklı tecrübeleri var, değil mi? Doktora bile giderken ne diyoruz? Bir hastalık olduğunda, özellikle ciddi bir hastalıksa veyahut da bir Müslüman çocuğunu hastaneye götürüyor. Doktor çok ciddi bir iddiada bulunuyor. Diyor ki çocuk lösemi olmuş. Örnek veriyorum. E ne diyoruz? Git başka doktora da sor. Hani birkaç doktora daha git. Çünkü niye? Doktor doktordan üstündür. Herkesin bilgisi, tecrübesi çok farklı. Biz çok yaşadık. Yani bir doktora gidiyorsun, durumu çok ciddi gösteriyor. Daha uzman bir doktora başvurulduğunda meğersem öyle bir hastalık yokmuş. İşte işler de böyle Müslümanlar. Gerek İslami faaliyetlerde, İslami çalışmalarda olsun, gerekse kendi şahsi hayatımızla alakalı olsun. Yani bir meseleyi bir kişiye danışmakla yetinmeyelim. Eğer isabet etmek istiyorsak, eğer fikrimizin almış olduğumuz kararın daha kuvvetli olmasını istiyorsak, birkaç kişiye başvurmayı ihmal etmeyelim. Yine Ömer radıyallahu anh'ın meşhur olan sözlerinden bir tanesi de, bu bence içlerinde en önemli olanlarından bir tanesi, Ömer bin Hattab radıyallahu anh diyor ki, işlerinizi Allah'tan korkan kimselerle istişare edin. İşlerinizi Allah'tan korkan, takva sahibi olan kimselerle istişare edin. Yani istişare etmekle mesele bitmiyor. Peki ne yapmamız gerekiyor? İşi ehline ve Allah'tan korkan bir kimseye götürmemiz gerekiyor. Şöyle bir örnek verirsek Müslümanlar, Daha iyi anlaşılır inşallah. Diyelim ki bir iş kurmak istiyoruz. Bir iş kurmak istiyoruz. Kime gideriz? O işi yapan, o işin ekmeğini yiyen kimselere gideriz. Değil mi? Eğer bizim başvurduğumuz kimse Allah'tan korkan bir kimse değilse, Allah'a tevekkülü zayıfsa, Allah'a karşı suizan besleyen bir kimse ise, bu kimseye başvurduğumuzda bundan fayda elde edemeyiz. Çünkü Allah'tan korkmayan bir kimse, Allah'a karşı suizan besleyen bir kimse, tevekkülü zayıf olan bir kimse düşünün. Buna gitseniz deseniz ki ya bu işe girsek ne dersin, ne düşünüyorsun, tavsiye eder misin? Büyük ihtimal diyeceği şey nedir? O işten çok kazansa da, çok memnun olsa da ya ben hiç memnun değilim, İnan başka bir iş bulsam bu işi bırakacağım. Çünkü neden? Adamda rızık endişesi var. Allah'a karşı suizan var. Biz buna şahit oluyoruz. Olmuşuzdur da. Diyorsun ki abi tavsiye eder misin bu işi? Biliyorsun etüt etmişsin, kazanıyor. Abi diyor ki inan hiçbir şey bırakmıyor. Böyle başka bir iş bulsam inan başka bir iş yaparım. Neden bunu yapıyor? Allah'tan korkmadığı için yapıyor. Neden bunu yapıyor? Çünkü kendi yaptığı işi bir başka bir kimse yaptığı zaman rızkının azalacağını düşünüyor. Allah Subhanahu ve Teala'nın onun rızkını kısacağını zannediyor. Bu İslami faaliyetler için de geçerli Müslüman. Mesela İslami çalışmaları biliyorsunuz gerek Türkiye vakasında gerek diğer coğrafyalarda kendi içinde birçok handikapı, engeli içinde barındırıyor. Tehlikeyi içinde barındırıyor. Bu işin içerisinde esaret var, firari yaşamak var. Hatta bazı beldelerde ölüm dahi var. Şimdi İslami çalışmalarda gidip de biz Allah'tan korkmayan bir kimseyle istişare etsek bizi neye sevk eder? Bizi korkaklıktan başka bir şeye sevk etmez. Ama Allah'tan korkan bir kimseyle istişare etsek tüm engellere rağmen, tüm tehlikeye rağmen o kimse neyi gözetir? Allah'ın rızasını gözetir. Allah'ın emrini gözetir. Bu sebeple de Ömer radıyallahu anh'ın dediği gibi Allah'tan korkan kimselerle istişare etmeye ehemmiyet gösterelim. Yani Allah'tan korktuğunu bildiğimiz, zahiren takvasına şahit olduğumuz, adalet vasfına sahip olan kimseleri tercih edelim. Sırf duymak istediğimiz şeyleri söyleme ihtimali yüksek diye Allah'tan korkmayan kimselere yönelmeyelim. Zahiri olarak günahkar olan kimselere, Müslüman dahi olsa işlerimizi başvurmamaya gayret gösterelim Müslüman.